Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Granny Chapter 2'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi aslında ben bir video çekmiştim ama hiç bilmediğim için oyunu çok kötü oldu o video. O yüzden o videoyu çöpe attım. Yani gitti o video, aramızdan ayrıldı. Dedim ki ne? Daha da böyle pratik modunda falan da çalıştım. Bakalım bazı şeyler oturdu bende ama hala daha bilmiyorum. Eğlenmek için izlemeyi unutmayın. Şimdi öncelikle normal çok normal. Hard zor çok zor. Ben easy'de kolay kolay bir takılmayı düşünüyorum. Hala daha ben bu Chapter 2'da çıtırım, öğrenemedim. Öğrenirsem iyi öğrenirim ama o da canım isterse. Burası şeye gidiyordu. He, bunu açmak için de padlock key lazım. Bot kaçışının bayağı bir şeyini buldum da hiç kaçamadım. Pratik modunda da canım sıkıldı. Yalnız Granny falan da var, benim dikkat etmem lazım. Ama ben genelde dikkat etmem, dikkat çekerim. Yalnız kaçışlar zor. Buraya bak, buraya bir şey takınca onu çözdüm. Dış kapı kaçışının şeyi açılıyor. Öyle şeyler oturdu yani. Buradan da İngiliz anahtarıyla suyu çekip sonra da onu şap indirmemiz lazım. Şeye takılıyor, bota. Bunu bulduk ya, takalım be, olsun. Belki bot kaçışı yaparız şansa bala. Granny Hanım sizi çok seviyor. Ya ama ben sevdiğimi dile getirmiştim yani. Yazık günah ya. Burada şey yok mu? Fotoğraf var. Burada bir şey yok. Buradan falan da bir şey var. Kapı kolu gibi bir şey var ama hala biz de bilmiyoruz ne olduğunu. Biz ben. Bir de bunu nasıl kullanabilir? Ay ya! Grandpa bile yakalamadı adam Caz. Durum hiç parlak gözükmüyor bu arada. Daha yukarısına bile gidemedik yani. Nereden gidiliyordu onların odalarına acaba? Hiçbir şey bulamadım. Oo. Gittim. Ya saklandım ben hanımefendi ya. Rezillik ya. Ya. Neyse dur. O zaman kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kazanacak da hiçbir şeyim yok. O zaman.
Ay ya öf. He. Dalarken. Ya ama sen o tarafa gidiyordun. Beni nasıl gördün ya? Bu kadar da olmaz ya. Ya moralim sıfırdı. Şu anda -1 oldu. Hatta yani -1 de -2 oldu. Böyle böyle giden ya. Lan atıyordu eleman. Ay ben de düştüm. Bir dakika, hiç iyi şeyler yaşanmıyor şu anda. Burada dursam ne olur? Kleobar da yukarıda mı kaldı? Ya en kötü oynayan kim yarışmasına girdin ama rakibim benim. Ya ben sizi çok severek takip ediyorum. Aşırı derecede hani. Number one'ımsınız oyun dünyasında. Bir ben imzalı posterinizi almaya geldim. Böyle Granny yazan absürt bir fotoğraflı. Aa, Granny mutfakta. Güzel. Granny mutfakta. Granny. Uuu, dedede de varmış. Bizimkiyle ayrı. Granny ile beni burada... Ya ama sen beni burada beklemişsin tatlı kız ya. Bu kadar olmaz ya, bak yolları karıştırdım. Ya ben dönemedim ama benim hassasiyetsizlikten ya. O bak geliyor yine. Ya dede. Bu şekilde biz ilerleyemeyiz yani. Grandpa'yı kapatma gibi bir şansımız var mı? Kapatma şansımız var mı müzik? Ben bir tek Grandpa'yı istiyorum. Bir de Grandpa'lı deneyelim. Hani birdenbire iki kişiye ben bir tık şey yapamadım hani. Ne alışverişte olsun, ne olacak? Zaten bir botun oraya bakalım. Dedem film izliyor. Ama siz yukarıdaydınız beyefendi. Ben sizin çıkışınızı izleyecektim. Bu kadarı da yakışmadı yani. Ben kapan da koyabiliyor musunuz acaba? Yemekçilik yerine gidecek herhalde. Hiçbir şey çıkmadı. Hiç de şaşırmadım, inanır mısın? Dedem aşağıdan zil çalındı ama.
Hiçbir şey çıkmadı ya. Buradan çıkar mı bir şeyler? Ya helikopter şey diyor ya da ben helikopterin yerini bile göremedim. Galiba çatıya çıkmamız gerekiyor. Bu fotoğrafları falan koyup. Aha sen gel sen gel sen. Bakar mısınız dedeciğim, ben laktozsuz süt istiyorum. Granny teyzeciğim bana temin ediyordu yani. Ya da arabanın anahtarını veriyordu, kaçıyordum gidiyordum. Alo. O geliyor. Hop gidiyor. Bayılabilir misiniz lütfen? Dedem ya. Nasıl alacağız? Nasıl ya? Gideyim şu kapıları açayım. Ya Granny'ciğim de bir tatile gitmiş oldu, öyle düşünelim. Okey, bu dümen, botun dümeni bu. Burasını açalım. Şurası. Easy'de ya bu 2,5 dakika falan bayılmış olma ihtimali çok yüksek. Şunu vurabilirsek çok iyi ama vuramazsak yanarız. Kardeş! Şşt, kardeş! Ah! Oo, büyük bir acemilik geliyordu. En acemi kimdi? Oydu. Şunu şey yapalım ya. Nerede ki orası? Şu an hiç moralim yok ya. Var da. Anlık bir modum yükseliyor ve anında düşüyor her yakalandığımda yani. He, bu da buraya. Ama potluck key. Buraları bir açalım. Dede %90 belirecek birden de işte. Aa, benzini de buldum. Güzel, benzin burada. He, bu hiçbir şey çıkmadı. Ona kapıyla ilgili ya, ona çok ellemeyi düşünmüyorum. Aa, şeye gidecektik dik biz. Bu adamın uyanıp uyanmadığını da anlamadım. Burası saklanma yeri, güzel. Burada hiçbir şey çıkmadı. O zaman şöyle bir çıkalım. Çıkış sağlayabilir miyiz acaba?
Şey falan da çıkmadı ya. Burada var mı bir şey? Aa, botun anahtarını da buldum. Aa, botun o küçük parçası nerede olabilir ki ne? Bak fotoğraflar lazım. Buraya nasıl girileceğine dair çalışmalarımız sürüyor. Uuu my. Aman aman orası açılmasın da. O zaman aşağı inelim. Ya buradan direkt inmece gibi bir şey yok mu? Dede %90 uyandı. Aa dur şurayı açalım. Şurayı, şurayı, şurayı. Ya seni bilmiyorum. Her oyunda da karşıma çıkıyorsun, demek ki önemli bir şeysin. Gidelim bunu da takalım. Var ya potlokkey falan çıksa oyun bitiyor. Aa dur. Bunu takalım. Onu alalım. Oo dede dede. Ne ara uyandınız ama beyefendiciğim. Onu nerede bulduk biz? Ya Clover'ı buraya getirecektim ben. Dede bizi... Aa parçam. Heh, parçamı takayım. Okey. Aa! Nerede bu? Bunu bir yere çekmemiz lazım. Yoksa ben hayatta şey yapamayacağım. Yalnız benim vaktim çok değerli. Birazcık hızlı olmanızı tavsiye ederim. Ay dur. Yakınlaş. Heh. Ay bir an vuramadım sandım. Ya alabilir miyim acaba? 2 dakika. Harika. Easy mod. Mutluluktur. Aha dur. Seni buraya... Ben bir yerde bir şey görmüştüm. Onu bana bir şey yapabileceğiz mi acaba? Ben onu nerede gördüm? Burada gördüm. Bu arkadaşla bunu şey yapacağız. Dur. Şöyleli. Suyu çekip ötekini şey yapacağız. He ben diyorum benim silahım kayboldu, oyun bug'a girdi falan diyordum. Meğerse bug'a girmiyormuş. Mutasyona uğramış yaratık. Bakar mısın? Buradan şey yapabilir miyim? Oldu.
He. Padlock key buldum. Dur. Bunu buraya. Bu aramızdan komple ayrılıyor bu arada. Bir daha ayılmıyor. Ya inlemene şeyi yoktur. 2 dakika. Padlock key. Benzini alalım direkt. Benzin. Botun anahtarını da görmüştüm sanki ama neredeydi? Herhalde bunlar gerekli mi? Benzin şurada bir yerdeydi. Oyunları karıştırıyor da olabilirim diyecektim ama değilmiş. Botun anahtarı nerede? Öyle bir sıkıntı oldu şu anda. Aa. Şurada mı ki? Yukarıda mıydı? <gasps> Dede uyanmış. Çok çabuk uyanmış. Benzini dolduralım. Ya kaçarsam da çok kaçtım olarak kabul etmeyeceğim. Easy değil sonuçta ama bunu da kaçmak olarak bilmiyorum. İçime sinmez kaçabilirsem. Ama ben yine beni tanıyorsam eğer bir şeylik olur bu oyunda. Umutsuz vaka. Tamam. Gidelim anahtarımızı alalım. Yalnız bayma şeyinin şeyi buraya gelmiş. Dur. Gideyim. Bak biraz biraz harita oluşmuş bak. Buraya gelebildim. Bu bile yok. Dur bakayım, Padlock'u hiç kullanmadım ya, merak ettim. Mesela buna da mı ayrı bir şey gerekiyor? He, doğru tahmin. Ya dede beni nerede öldürmüştü? Ben böyle daldım konuşuyordum.
Burada yok. Güzel. Yalnız kameradan gördü galiba. Dede ses duyamıyor da kamerayla mı görüyor? Bir şey öttü çünkü. Güle güle. Belki yine sen beni halledersin ama bir bakalım bakalım bakalım. Bütün anahtarını ben gördüm ya. O zaman bir yukarı gidelim. Hadi hadi. Ya ama be. Çabuk gidelim derken başımıza gelene bak. Yok. Bot anahtarı. Şimdik. Bir arkadaş soruyor da böyle kaçılabiliyor mu acaba? Yoksa yine eksik falanlı filanlı mı? Bunu öğrenmemizin tek bir yolu var, gitmemiz. O zaman deneysel çalışmamıza hoş geldik. Gidiyor. <gasps> Kaçtım. <laughs> Güle güle dedem. Granny ile de bekliyor beni, geleceğim. Aa. Şimdi kaçtık. Ama yani yarım kaçış diyelim buna ya. Bir videonun sonuna gelmiş olalım. Granny'siz oldu. Bir tatsız bir kaçıştı. Kolay bir kaçıştı ama olsun. Kaçış kaçıştır. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın ve izlediğiniz için teşekkürler.